Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. İrem Helvacıoğlu'ndan yeni paylaşım geldi. İrem Helvacıoğlu sevgilisi Yolaç Özcan ile yeni aşk pozunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından beğenildi. İrem Helvacıoğlu aşkını yılbaşı gecesi yaptığı paylaşımla herkese ilan etmişti. Biz de İrem Helvacıoğlu'nun yeni paylaşımlarını sizlere her zaman sunuyoruz. Umarım sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.